Şimdi on beş dakika önce P L A ile basılmış malzememizi on beş yirmi dakika oldu. Arabayı güneşin önüne bırakmıştım. Hatta gölgeye bıraktım. Güneş dönmüş. Güneşin altında kalmış. Yani toplasan on beş yirmi dakika kalmıştır güneşin altında. Bakalım malzememiz nasıl olmuş. Malzeme şöyle sert, dayanıklı duruyor. P L A, A B S değil bu. Yani şura için basmıştım ama denemeden dedim biraz güneşte kalsın, ne alemde olacak. Şöyle bakınca bayağı çarpılmış. Baksanıza. Odaklıyor mu? Komple bozulmuş. Şöyle daha net belli olur. Yani güneşin altında resmen erimiş. Ne demek oluyor bu da? P L A malzeme otomotiv sektöründe olmaz yani. A B S bir de P E T G oluyor diyorlar. Onları ben denemedim ama onların da yazıcısı sağlam bir yazıcı olması lazım. Bak şu an gölgeye aldım. Direkt sertleşti. Şu an sert artık. Mesela eski haline gelmiyor. Güneşin önünde bir on beş yirmi dakika kaldı mı çarpılıyor. Bu bir de bir saat kalsa güneşin önünde, sağlam bir güneşte erir resmen. Akar bu, dayanmaz.